Herkese selam arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün sizlerle ne yapıyorum? Bugün sizlerle galerime bakacağım. Aslında bu videoyu çekmiştim ama lanet olası ekran kaydedici kaydetmedi. O yüzden bir daha çekiyorum ama bazı fotoğraflarımı sildim. Kaydetti sandım. Kaydetmemiş. Sonra fotoğraflarımı silince olmadı ama zaten Instagram'da birkaç fotoğrafımı gördünüz. O yüzden görmediniz ya da bilmediğiniz fotoğrafları göstereceğim. Hadi başlayalım. Hey. Evet, şimdi galerime gireceğiz. Havada dans ettir, beni bana dans ettir, deli gibi sestir, havalıyım kasvettir. Burada e, şey az önce çektim bu videoyu da olmadı. Herkese selam arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle ne yapıyorum? Bugün sizlerle gene Deniz bir şey yapıyor. Evet, bugün sizlerle galerime bakacağız. Aslında bu videoyu çekmiştim ama lanet olası ekran kaydedici, video kaydedici kaydetmedi. O yüzden ben e, o video kaydedildikten kaydedildi sandım. Sonra gittim. Ya şey burada bunlar deneme yapıyorum ben. Olmuyor bazı videolarım, o yüzden öyle silip silip tekrar deniyorum. Yapıyorum. Aa, şu video, böyle bir tane video var. Aslında bunu TikTok'a paylaştım ama geri sildim. Yani bir dakikada paylaştım, bir dakikada sildim. Çünkü bu bana özel video, bunu göstermeyeceğim. Bu video var zaten biliyorsunuz. Önceki videomda
Her adım. Sevilmek ne çok yakışır sana. Adını
böyle bir video var. Aa! Ana! Ne yaptım? <laughs> Sildim gittim de. Ana yandık. Dur geri kaydedeyim ya. Ana kim çıktı kız? <laughs> Evet, bu da benim hesabım. Hamsterlarla G T A yapıyorum. <laughs> Artık ben de bir hamstercıyım. Dur o videoyu hemen kaydetmem lazım. <gasps> Yandım ben. Ben bitti. Ah burada. Galiba evet. Hayır. Burada değil. Hayır. Ya video gitti. Allah kahretsin.
Hmm, video gitti. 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 Anneme attım ben o videoyu. Video gitti. <laughs> Yok. Dur. Burada. Anneme ben atmıştım. Heh, şöyle. Tamam. Tamam. Buldum. Nasıl kaydedeceğim? Ya ben kaydedemiyorum ya. Neyse videoyu izledik artık. Ben sonra hallederim onu. Şimdi devam edelim. Bunu slime videomda hemencecik çekmiştim öylesine. Ellerim kirlenince çok saçma bir fotoğraf. Burada hastaydım, nezleydim, çekmiştim hemen. Cicik zaten gözlerimden kaynaklanıyor. Bu videoyu, bu fotoğrafı çekmek için çok uğraştım. on kere yirmi kere falan çektim. Montumu giydim, altımda da ayakkabı vardı. Çünkü balkona kusacağım. <laughs> Neyse işte on saniye falan ayarladım. Çektim bunları. Bunlar öyle fotoğraflar. Şimdi buna geçelim. Böyle Snapchat'ten aktarıyorum ben galerime. Böyle bir fotoğraf var. Zaten çok yorum yapılacak bir şey yok. Böyle keskin bakışlar. <laughs> Neyse attığım böyle bir fotoğraf var. Sonra burada saçım topuz yapmıştım. Hatta video da çektim zaten biliyorsunuz. Böyle bir şey. Instagram adım şu da. Havada dans et. Bu da böyle bir fotoğraf. Bunu asansör beklerken <laughs> çektim. Bunu da. Bu da böyle topuz yaptığım bir fotoğraf. Bu küçüklüğüm. Ama makyaj yoktu aslında. Ee, ben efekt kullandım. O yüzden efekte fotoğraf makyajlı gibi çıktı. O fotoğrafın gerçeğini de dur göstereyim de. Ee, dur kameramı açayım. Odadan settir beni bana da. Şöyle göstereyim bir dakika. Şu fotoğraf şöyle bir fotoğraf. Kameramı açmam çünkü yan gösteriyor beni. Bu da böyle. Bu tablo. Burada ablamın küçüklüğü var. Burada gene ablamın küçüklüğü var. Burada da ben varım. Hatta o tabloyu da gene gösteririm videonun sonunda. Anam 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 anam. Delirdim. Ay ay ay.
Burada e, video çektim. Zaten gör, gördü, gör, gördünüz. O anda hemencecik çekmiştim. Şarjım bu zaman üç falandı. Bu da efekti hemen kaymış efekt böyle olmuş. Bu da böyle <laughs> fotoğraf. Çok geçmek istiyorum. Çok kötüler. <laughs> Aslında kötü değil de işte. <laughs> Ha, bu fotoğraf güzel. Bu fotoğraf hatta benim duvar kağıdım. Ha, bu fotoğraf da hoş. Ben bu fotoğrafı ne zaman çekmişim? Ha. Burada maske, maske değil de krem sürmüştüm yüzüme. Yani krem, maske, krem gibi bir şey değişik. Böyle aa, hemencecik çekmişim. Galiba gene şarjım azdı. <laughs> Burada. Hep şarjım az. <laughs> Yani bilmiyorum. Zaten bir anda çekildiği belli. Çünkü o tip ne ya? Hapşuracakmışım gibi değil mi? Böyle. Bu video değil aslında. Efekt, efekt kullandığım için öyle gözüküyor. Gece gündüz para... Ha, bu da böyle. Bu da böyle. Ya bu fotoğraf hiç güzel değil ama duruyor. Mavi göz yapmıştım. Dün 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 dün. Ay. Bu da böyle. Değişik. Bu da böyle. Bunu da balkonda çekmiştim. Bunu, burada hep nezleydim var ya ben. Yok, burada nezledeydim. Burada nezle. Böyle bir fotoğraf. Bu da böyle. Bu da böyle. Bitti. Bir sürü olduğu için hızlı geçiyorum. Zaten çok yorum yapacak bir şey yok. Ha, böyle bir şey var. Bu annemle Dalaman'dan Ankara'ya gelirken otobüs iki saat, iki buçuk saat otobüs bekledik. Bu anne. <laughs> Lan bu ne? <gasps> Lan ben, aa bu ne? Gördünüz mü gözümü? <laughs> Tamam tamam. Ben bunu önceden de görmüştüm ama. Bu ne ya? Çok saçma değil mi o? Benim dudaklarım da boyanmış gibi. Benim bu haftaki böyle efektler geliyor. Gece gündüz para peşindeyim. Tamam he. Gelmesin. <laughs> Burada işte annem bankaya gitmişti. Para çektirecekti öyle. <laughs> Bu fotoğraf bir yıl falan olmuştur bu fotoğrafa. Bu fotoğraf çok değişik değil mi? Ben niye böyle çıktım? Şey çıkmış sanki e, annem ünlü, ben onunla fotoğraf <laughs> değişik bir şey çıkmış. <laughs> Bu fotoğrafı hiç yorum yapmak istemiyorum. Annem burada öksürüyordu. O yüzden öyle çıkmış. Ee, çok güzelsin <laughs> aldık yeter. Burada benim bir tane fotoğrafımda böyle bir şey yapmışız annemle. Gene. Burada annem yani sivri kaşlar. <laughs> Bana bakın. Şey, iş adamları, çok ciddi iş adamları gibi çıkmamış mıyım?
Fotoğraf çok saçma. Bana bakın. Baktık. Kolyem çok güzel. <laughs> Anne o ne ya? Bu da zaten bu fotoğrafı biliyorsunuz yani. Artık bilin yani. Bu da banyonun. <laughs> Banyon, herkes banyoda bir sürü fotoğraf çekinmiştir illaki değil mi? Çok güzel değil mi? Banyoda hem yalnız kalıyorsun hem böyle banyonun ışığı çok güzel. Böyle. Bir de ayna var ya orada. Herkes çekinmiştir ya. Bir kere falan. Böyle. Ana benim elim değişik yamuk yumuk çıkmış. Yamuk. Ha böyle bu kadar. Bu da böyle bu fotoğraf işte. Bu da böyle bir şey. Ha bunlar var işte. Benim galerimde bunlar var. Yani çok az var. Gece gündüz. Bu video kısa bir videoydu. Zaten benim o kadar galerimde bir şey yok. Ama telefonuma bakıyorum videosu çekeceğim. Bir de TikTok videolarımı puanlıyorum videosu çekeceğim çekeceğim diyorum ama yani bilmiyorum, şu da bozulmuş. Yani bilmiyorum, çek çekmeye de bilirim. TikTok'u çok şey yapmıyorum ya. Ee, başım. <laughs> Bunda e, ne yazıyor? sıfır sekiz sıfır sekiz iki bin on dört Salı. Fotoğrafın çekildiği tarih iki bin on dört. Bu bant şurasındaki. Bu yoktu normalde. Tablonun içindeydi bunlar. Ben tabloda, tablodan çıkardım. Ben başka resimler asacağım oraya. Gene unuttum bak. Şurada yazıyor sıfır sekiz. Şunu da göstereyim ben. Ay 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 ay, ay, ceketim yere düştü. Böyle ben yaptım bunu geçen canlı yayında. Ablam böyle bir tablo yapmış. Küçükken. Ne zaman? Diyor ki Dilara Kara sekiz bir B No dokuz. Ablam sekizinci sınıfta yapmış bunu. Küçükmüş o zaman. Ee, ben de böyle bir resim yapıştırdım. Ablam bunu görünce beni dövebilir. <laughs> Ama telefonda döver. <laughs> Ama aslında bence güzel oldu ya. Ablam bence sevinir bunu görünce. Sevinir misin? Ablam bu videoları izliyor. Ablam izliyor. Anneannem izliyor. Annem izliyor. Teyzem izliyor. <laughs> Herkes izliyor. Çok komik. Benim galerimde zaten söylediğim gibi çok bir şey yok. Yani aslında vardı ama bütün fotoğraflarım silindi. Ana bulutlar ne kadar güzel <laughs> Ay. Dur çok çirkin. <laughs> Wow. Oh my god. God. Baksana. Lan siz niye dışarıdasınız lan? Ana. <laughs> Acaba ne konuşuyorlar? Bak şuradan da bir tane adam geçiyor. Ceren Yıldız olur. Aa, şuradan bir tane kızlar geçiyor. Dur neyse, insanları göstermeyeyim şimdi. Zaten görmeyecek. İki yıl sonra. Aa, beni dövmek. Hadi bir tane fotoğraf çekinelim. Sonra ben videoyu kapatayım. <laughs> Dışarıda insanlar var. Az önce ben de dışarı çıktım. Babamla markete çıktım. Ama kavga ettim. <laughs> Havada dans ederim. Gece günün var mısın? Derim. Başka. Tatlı olsun. Tamam. Ya dur şimdi utandım. Ya, sevmedim. Şey yapayım. Kusura bakma seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam. Ana kuş geçiyor. Kuş geçiyor. Az önce kuş geçiyordu. Aa kuş. Kuş neredesin lan? Kuş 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 yok. Kuş yani. Şimdi size fotoğraf çekeceğiz. Ana. <laughs> İnşallah ölmem. <laughs> Tek dileğim mutlu olmaktı. Aa, sevmedim. <laughs> Kapat kapat. <laughs> Tamam, ciddileşem. <laughs> Hayır. Aa! Takla atacağım. <laughs> Aynadan bakın bana. Aynadan, aynalar nerede? Aynadan bakın, aynadan. <laughs> Bu da benim dağınık. <laughs> Bu video çok saçma bir yere gidiyor. Çek. Tamam, zamanlayıcı ayarlamadan bir tane çekelim hadi. Hatta güzel çekelim. <laughs> Havada dans ettir, beni bana dans ettir, deli gibi kal. Benim ojelerim çok güzel. Kıskanın, çatlayın ikizler.
Allah. Allah. Vela, vela, vela. Ha işte böyle ya, bu bok gibi oldu. Neyse boş verin artık, ne yapayım. Şu an çekinemem. <laughs> Çok komik. Kusura bakma seni unuttum. Bu benim hatam değil. Evet benim hatam. Ne yapsam oldu. Alev alev yanmıyor ev. La la. Ay, ha. Ay bak tatlı oldu. Ana ne kadar akıllıyım. Ay ne kadar akıllısın Deniz. Ne kadar ne kadar akıllısın. Evet bay bay. Ay, dur son kez dışarıyı göster. Kusura bakma. Bakın bakın şuralara bakın. Bakın. Ha adama bak. <laughs> Ay dur. Gidiyor. Ha Türk bayrağı var. Şu adam çekiyor. Aha kuş kuş. Aha. Şimdi şu. Ne yapıyor lan onlar orada? Ne yapıyorlar lan onlar? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Ben böyle bakıyorum. Din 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 din. Ana görmesinler. Kusura bakma. Tamam hadi bay bay. <laughs>